Vallahi yani birbirimizi güldürmüşüz. Allah da birbirimizi güldürmeye devam etsin. Ne kadar güzelmiş ya. Efendim bir kez daha hoş geldiniz. Canlı yayın Her Şey Tadında devam ediyor Türkmax'ta. Profesör Doktor Teksen Çamlıbel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanımız. Efendim bizimle beraber şu anda hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız?
Nasıl? Sağ olun sizler.
Gayet iyiyiz efendim.
Çok neşeli görüyorum. Keyiflisiniz maşallah.
Evet.
Evet maşallah, Allah bozmasın.
Sağ olun.
Kıyamete doğru gidiyoruz işte biliyorsunuz siz de.
İnşallah.
<laughs> Nasıl gidiyor sizin efendim, kıyametle ilgili var mı şeyleriniz?
Hiç inanmadığım bir şey. Yani hakikaten o Şirince'deki insanları üzülüyorum. Onlar kıyameti kendi başlarına alacaklar gibi. Yani 3000 kişilik köyde 50 bin kişi olsa işte kıyamet o
Bak diyorum ya size orada oldu.
<laughs> Değil mi?
herhalde. Değil mi?
İzdiham.
Hocam ama sizin de kıyametiniz 12-12-12'deydi herhalde. Ben 12-12-12'de bir hastanedeydim.
Evlenenler doğuranlar değil mi?
Siz de var mıydınız o furyada?
Yani gece 12'ye kadar non-stop bir doğum <laughs> durumundalardı.
Diyorlar ki normalde 3-4 doğum yapılan hastaneler 300-400'ü buldu falan. Doğru mudur hocam sizin merkeziniz?
Yok o kadar olamaz tabii canım. Öyle bir kapasite zaten olamaz aynı hastane 1'e 100 gibi de.
Tabii.
Ama tabii mesela evlenme yıl dönümü açısından birisi hatta boşanmış tekrar evlenmiş. O enteresan değil mi?
Ya efendim ya iki çocuğu var, 9 ay önce boşanmış, şimdiye günü almış.
O çok ilginç geldi bana, evet.
Evet. Hocam enfeksiyonlardan bahsedeceğiz biliyorsunuz siz de. Vajina iltihabı, vajinit bildiğimiz kadarıyla. Onunla başlayalım mı hocam?
O kelime biliyorsunuz son zamanlarda bayağı tartışma konusu oldu ama öyle mi söyleyelim?
Nasıl hocam? Ben bilmiyorum, tartışıldı mı?
Hani mecliste böyle bir şey oldu ya.
Ha evet seyrettim. Güzel şovdu.
Şimdi şey olarak sıklık olarak diyelim, yani şu an mesela bir hafta içinde bize gelen iltihaplar en sıkı nedir diye sorarsanız bu meşhur HPV dediğimiz insan siğil virüsü ve ona bağlı enfeksiyonlar. Ki bu cinsellikle geçen, rahim ağzı kanserine de yol açan, hatta aşısı da bulunan özel bir hastalık grubu. Diyebilirim ki hani Amerikan toplumunda %80 buna rastlanıyor. Yani 100 kişinin 80'inde var üniversite öğrencilerinde. Türkiye'de giderek artan bir şey. Bu dediğim gibi cinsellikle geçen bir virüs. Dış kısımda böyle sihirler, akıntılar yapıyor. İç kısımda rahim ağzı kanserine yol açabiliyor. Onun için yakından takibi gerekiyor kişinin.
Korununca ilişki sırasında da oluyor mu hocam yine de?
Oluyor. Çünkü virüs bir tek hani bir prezervatif kullanarak önlenemiyor.
Yine oluyor peki.
Çünkü bütün bacak arası cildine yerleşiyor ve cilt cilde temasta karşı tarafa geçebiliyor.
Anlaşıldı hocam. Evet efendim.
Onun için pek hani o tarz korumanın yolu yok. Bunu tabii bir tarafa bırakabiliriz. Çünkü hakikaten çok yaygın. Hemen herkesin artık bildiği bir şey. Onun dışında tabii akıntı denen, tabir edilen olayın büyük çoğunluğu fizyolojik dediğimiz hormonal bir salgıdan ibaret. Onun için yani ben çok esasında onu söylüyorum. Hani akıntınız var ama hani burada bir mikrobik olay yoksa lütfen bunu normal kabul edin. Ve doktor doktor gezip hani bir çuval antibiyotik de alıp sonra daha kötü bir halde hayatınızı zehir etmeyin. Çünkü çok antibiyotik almak bunun için tabii normal flora dediğimiz o vajenin sağlığını yaratan mikropları da öldürdüğü için bu sefer ilaçlarla bir hastalık üretiyoruz. Ve o hastadan kurtulmak daha zor oluyor gerçekten.
Dolayısıyla akıntı ancak işte bir mikrop varsa tedavi edilmesi gerekli bir şeydir. O mikrop için tabii doktorun kültürü alması vajinadan, ona bakması, işte genel bilgisiyle teşhis koyması lazım. En sık rastlananlar en başta mantar geliyor. Mantar vajinada normalde olan bir mikroptur. Ama işte antibiyotik kullananlar, çok vücut direnci kırılanlar, grip olanlar, yani işte direnç kırıldığı zaman bu mantar kendi kendine azıyor. Ve bir mantar iltihabı haline geliyor. Çok kaşıntılı, işte yangılı, zor bir durumdur gerçekten ama Allah'tan tedavisi çok kolaydır. Birkaç fitil, birkaç hapla bunu hemen halledebiliyoruz.
Koku da yapar mı hocam? Hani belki fark etsinler diye soruyorum.
Çok az koku yapıyor ve peynir kesiği gibi bir akıntıdır bu.
Evet hocam.
Koku yaptığı zaman başka bir mikrop var. Yani biz çürük balık kokusu diyoruz. Öyle bir kokusu olan bir iltihap türü de var. Onun da tedavisi kolay. Ve bu 2-3 cinsin dışında da zaten dediğim gibi hanımların akıntıyla ilgili şeyinden de çok fazla ısrarcı olmamaları lazım. Akıntı gerçekten bir huy, bir bünyesel olay oluyor çoğu kez ve tedavi edilmesine ihtiyaç olmuyor.
Bu günlük mü? Her gün akıntı olur mu? Mesela bazı hanımlar biliyorum ki günlük petler de kullanılıyor. Onu takip mi etmeleri gerekiyor hocam?
Bir hanımın günlük pet kullanacak kadar akıntısının veya tırnak içi salgısının olması anormal bir şey değil.
Evet hocam.
Bunu azaltmak gerekli değil, mümkün de değil zaten. Tam tersi çok kuruluktan şikayet eden insanlar da vardır. Dolayısıyla bu da bir biyolojik varyasyon, değişiklik. Mühim olan onda bir iltihap olmasın. Doktora gidilsin, bakılsın. Bir iltihap yoksa da bir sorun yok. Ama tabii bir takım özel akıntılar var ki önemli. Mesela bir ergenlik öncesi kızların bir akıntısı anormaldir.
Evet efendim.
Hayırdır inşallah deyip ne oldu diye bakmak lazım.
Evet.
Neler olabilir? Tabii erken bir hormonal gelişmeden dolayı olabilir. Veya işte çocuklar bazen kendi kendine oynayıp içeri işte bir kum parçası, bilmem kibrit çöp falan sokabiliyor bilmeden veya bilerek.
Doğrudur hocam.
Onun getirdiği bir tahriş akıntısı olabiliyor. O ciddi bir şey tabii. Veya menopoz sonrası hormonlar bitmiş, durmuş, hiçbir şey yok ortada. Buna rağmen hani birden artan bir akıntı bazen yumurtalık kanalı kanserinin çok erken bir belirtisidir. Yumurtalığın değil, rahmin de değil, oradaki o kanalın kanseri. Ne hikmetse o çok akıntı yapıyor ve böyle teşhis konabiliyor. Yani o konuda tabii uyarmak lazım insanlar ama doğurganlık yılları dediğimiz o hani 13 ile işte 50 arasındaki akıntıların büyük çoğunluğu normaldir. Bir kısmı tabii mikrop vardır ve tedavi edilmesi lazımdır.
Diyelim ki akıntıyı fark ettik etmedik. Sorumluyuz, sorumsuzuz. Gittik gitmedik. İltihap işi büyümeye başladı. Hani amiyane tabirle söylüyorum. En kötü senaryo ne olur? Allah korusun.
En kötü senaryo rahim ve yumurtalık kanallarının iltihabı.
En kötü senaryo.
Buna pelvik enfeksiyon diyoruz. Hasta hastanelik olur. İşte 40 derece ateş, yoğun bir akıntı, karın ağrısı, apse oluşumu yumurtalık kanallarında, yumurtalıklarda ve ameliyata kadar giden tabii ciddi enfeksiyonlar da olabilir.
Oy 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 oy.
Ama tabii bunun için mutlaka kişinin biraz ateşinin olması, işte kırıklığının olması, karın ağrısı olması lazım. Yoksa standart akıntıda hani çok kez böyle bir şey yol açmaz. Ve şunu söyleyeyim, önemli bir akıntı cinsi de Kanlı akıntı dediğimiz olay.
Oy.
Yani akıntı içinde bir kırmızılık varsa bunu ciddiye almak lazım. Bu da bazen mesela rahim ağzı kanserinin ilk belirtisidir. Özellikle ilişkiden sonra bir kanlı akıntı geliyorsa ciddiye almak lazım.
Hocam idrar kaçırma neden olur peki?
Şimdi
Galiba belli bir yaştan sonra oluyor diye biliyorum.
evet. İdrar kaçırma tabii biz yani çocukluktaki yatak ıslatmayı kastetmiyoruz.
Yok,
Yok.
Apayrı bir hastalık o.
yok, yok.
Hı hı.
Yani onunla ilgili çok telefon gelir de
Sanırım kesenin biraz daha aşağı inmesi,
Sarkması var.
evet.
sarkması.
Onunla ilgili çok telefon gelir de özellikle onları elemek için söyledim. Yani o tarz olayı anlatmıyoruz şimdi. Anlattığımız genellikle orta ve ileri yaş kişilerde olan ve özellikle normal doğum yapanlarda o ıkınma esnasında çocuğun kafasını oradan geçerken yaptığı yırtmalardan dolayı olan mesane çöküklüğü ve buna bağlı hapşırırken, öksürürken idrar kaçırma.
Evet.
Bu hasta gerçekten bundan çok şikayetçi olabiliyor. Mesela kahkaha atarken kaçırıyor veya bir çanta kaldırdığı zaman kaçırıyor. Bir pazarda fileyi kaldırırken kaçırabiliyor ve hakikaten sosyal olarak kendisini rahatsız ediyor. Bu durumlarda baktığımızda gerçekten kendisi görüyoruz zaten mesanenin çöktüğünü ve geçmişte çok zor ve uzun ameliyatlar yapılırdı bunun için. Hatta bazen geri dönüşü de olurdu hastanın. Tekrar geri gelirdi hastalık. Ama son 5-10 yıldır bu bant tekniği dediğimiz özel bir teknik var. Özel bir hamak koyuyoruz şöyle küçük bir operasyonla. Daha bugün de yaptık da geldik zaten öyle bir ameliyatı. O gerçekten mesaneyi ciddi şekilde asıyor. Ve hastanın dokusuna değil de o koyduğumuz banta güvendiğimiz için o bant öyle bir bant ki yani hastayı kaldırabilirsiniz masadan o bantla. O kadar güçlü bir şey. <clears throat> Yıllar içinde hiçbir zaman esnemeyen, gevşemeyen bir iplikten yapılıyor. Ve dolayısıyla onu yandan kemiklerine yapıştırıyoruz hastanın iç kemiklerine.
Ömürlük değil mi hocam?
Evet, dolayısıyla kemik yaşadığı sürece yaşıyor tabii, en uzun ömürlü dokumuz kemik. Oraya asılı olduğu için de bu mesela da aynı şekilde kemiği asılı gibi uzun yıllar kaçırmadan yaşayabiliyor hasta. Günübirlik bir işlemdir ve en geç bir gün tutuyoruz. Ertesi gün eve yolluyoruz. Dolayısıyla hani 78 yaşında bir kadına veya 50 yaşında bir kadına veya 90 yaşında bir insana dahi rahatlıkla uygulanabilir. Lokal anestezi dahi yapılabiliyor.
Harika. Bu güzel metot.
Çok güzel.
Daha önce de bahsetmiştiniz. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Hocam hızlı hızlı sorulara bakalım. Zuhal Hanım'ın sorusu. Genital temizleyici jeller sağlıklı mıdır?
Ben hekim olarak o tarz şeyleri hiç tasvip etmeyen gruptanım.
Evet efendim.
En temiz temizlenme yöntemi aslında bildiğimiz su.
Sabun da değil yani.
Evet, sabun da değil. Onun dışındakilerin bir faydası yok. Hatta çoğu kez alerjik olay olabiliyor. Mikropların bazısını öldürüyor. Dolayısıyla daha önce anlattığım o antibiyotik almış gibi doğal dengeyi de bozduğu için zararlı dahi olabilir.
Flora.
Gerekli de değil. Gerekli de değil.
Peki hocam. Ayşe Hanım der ki çikolata kistleri, bilmiyorum duydunuz mu böyle bir şeyi? Yani bunu duydunuz da olanların kefir içmeleri diyor. Bunu duydunuz mu? Çikolata kistlerini büyüttüğü söyleniyor. Böyle bir şey, bir soru.
İşte o yani Şirince'deki kıyametin gelmesi gibi. Ona ne kadar inanıyorsanız ona da o kadar inanın bence.
Anladım.
<laughs> Tamam peki.